Nedim Şener. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bile öğretilmiyorsa Ayşenur abla TMT'yi ne bilsin? Türk Mukavemet Teşkilatı yemini şöyle başlar. Kıbrıs Türk'ünün yaşayış ve hürriyetine, canına, malına ve her türlü anane ve mukaddesatına, her nereden ve kimden olursa olsun vaki olacak tecavüzlere karşı koymak için kendimi Türk milletine adadım. Ölüm dahi olsa verilen her vazifeyi yapacağım. TMT'yi, amacını ve TMT kahramanlarını bu satırlar anlatır, gerisi boş laftır. Gazeteci büyüğümüz Ayşenur Aslan'ın Kıbrıs Türk Mukavemet Teşkilatı adada suikastlarla bilinen illegal yarı resmi bir oluşumdu sözleri üzerine konuyu uzman doçent doktor Mehmet Balyemez'e sordum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de görev yaptıktan sonra TSK'dan kıdemli albay olarak emekli olan Mehmet Balyemez'in İngiliz yönetimi döneminde Kıbrıs Türklerinin siyasi örgütlenmeleri başlıklı doktora tezi Türk Tarih Kurumu tarafından kitap olarak basıldı. Başka kitap ve makaleleri de bulunan Balyemez, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversitelerde de görev yaptı. TMT ne zaman, kimler tarafından, hangi amaçla kuruldu? Rumlar Kıbrıs'ın Yunanistan'la birleşmesinin kavramsal ifadesi Enosis amacına ulaşmak için 1952 yılında EOKA terör örgütünü kurdular. 1 Nisan 1955'te önce İngiliz sömürge yönetimine karşı Haziran ayından itibaren de Kıbrıs Türklerine saldırmaya başladılar. Kıbrıs Türkleri de bu saldırılar karşısında Doktor Fazıl Küçük'ün de desteklediği Kıbrıs Türk Mukavemet Birliği, Volkan, 9 Eylül Cephesi, Karaçete, Yıldırım, Kara Şahin adı altında direniş örgütlenmelerini kurdu. Rauf Denktaş, Doktor Burhan Nalbantoğlu ve Kemal Tanrısevdi, 1957 Kasım'ında tüm direniş örgütlerini bir çatıda toplamak için TMT'yi oluşturdu. Türkiye'nin TMT'yi destekleme kararından sonra 14 TSK subayı Albay Ali Rıza Vuruşkan önderliğinde Kıbrıs'a gitti. 1958'de Ağustos'ta TMT'yi yeniden organize ettiler. Kıbrıs'taki toplumlar arası çatışmalar bitince TMT gizli yollarla üye temini ve silahlanma faaliyetlerine devam etti ve yer altına indi. Rumların 21 Aralık 1963'te Kıbrıs Türklerini yok etmek amacıyla yürürlüğe koyduğu Akritas planı sonrasında TMT tekrar görünür oldu ve 1976 yılına kadar Kıbrıs Türklerinin güvenliği için çalıştı. TMT 1976'da halen KKTC'nin silahlı gücü olan Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı ve Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı'na dönüştürüldü. Kıbrıs'taki Türklerin mücadelesindeki rolü ne oldu?
TMT, Kıbrıs Türklerinin öz savunma dinamiklerinin bir sonucu olarak 1958 yılı Ağustos ayına kadar olan dönemle 21 Aralık 1963 tarihindeki kanlı Noel saldırılarından 20 Temmuz 1974 tarihindeki Kıbrıs Barış Harekatı'na kadar tam bir savunma gücü olarak görevini başarıyla yerine getirmiştir. Türkiye'de olduğu gibi KKTC'de de TMT'ye karşı dezenformatif söylemler var. Kıbrıs Türklerinin var olma mücadelesi tam olarak bilinmediğinden ve öğretilmediğinden dolayı gerek TMT gerekse Türkiye'nin hukuka uygun olarak icra ettiği 1974 askeri harekatına yönelik kara propaganda mevcuttur. Yegane sebebi Kıbrıs Türk tarihinin her yönüyle öğretilmemesidir. KKTC'de de benzer söylemler var. Üzülerek söylemek gerekirse Kıbrıs Türklerinin özgürlük ve var olma mücadelesi ne Türkiye'de ne de KKTC'de tam olarak bilinmemektedir. Bu eksiklik tarihi olaylarla ilgili yanlış bilgilerin bilerek veya bilmeyerek ağızdan ağza yayılmasına sebep olmaktadır. Kıbrıs Türk tarihini çalışan akademisyen ve aydınlar olarak geçen yaz Kıbrıs Türk Mücadele Tarihi dersinin KKTC'deki 22 üniversitede zorunlu ders olarak okutulması amacıyla hazırladığımız bir manifestoyu KKTC Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı'na bizzat verdik. Yorum: KKTC'de bile öğretilmeyen TMT tarihini Ayşenur abla ne bilsin? NEDİMŞENER. Cem Küçük. TMT'ye illegal diyenin Kıbrıs davası olur mu? Hep söylerim, muhalif adı altındaki bazı sanatçı ve gazeteciler zır cahildir. Kendi tarihlerinden bile haberdar değillerdir. Doğru dürüst bir şey okumazlar, okumadıkları gibi bir de kendi toplumlarına yabancıdırlar. İşte bunların en bariz örneği Ayşenur Arslan. Hemen her gün Müslümanlara, dindarlara, milliyetçilere küfretmeyi program yapmak sanıyor. O kadar cahil ve bilgisiz ki neresinden tutsan elinde kalıyor. Bir de sürekli algı ve yalan peşinde. Bir programda Arslan'ın konuğu İstanbul Baro Başkanı Mehmet Durakoğlu'ydu. Arslan, buna kadın demek hakaret sayılır mı diye sordu. Durakoğlu, sanmıyorum hakaret sayılabileceğini dedi. Arslan, bana diyorlar deyince Durakoğlu U dönüşü yaptı ve o zaman hakaret olabilir dedi. Şu olay bile karşı taraftaki bazı isimlerin kim olduğunu anlatmaya yeter de artar bile. İşte 2 gün önce Arslan 1958'de kurulan Türk Mukavemet Teşkilatı için suikastçı ve illegal örgüt dedi. Arslan'ın nasıl boş biri olduğunu buradan anlayın. Belki gelen tepkiler üzerine özür diler diye bekliyorsunuz ama nafile. Dün aynen şöyle tweet attı. Dostlarım, yanlış anlaşıldın ama anlatamadıysan özür dile diyor. Bundan gocunmuyorum ve programda da vurguladığımı yineliyorum. Sözlerimi Halk TV'yi susturmak için kullananların dışında hassasiyetini fazlasıyla hissettiğim herkesten özür diliyorum.
Yahu kim takar Halk TV'yi? Sen TMT'ye suikastçılar, illegal örgüt diyorsun. Bu kadar cahil nasıl olunabiliyor? Pes yani. Dün TRT Haber'de TMT hakkında güzel bilgi vardı. EOKA teröristleri yola barikatlar kuruyor, otobüsleri durduruyor ve Kıbrıs Türklerini sorgusuz sualsiz kurşuna diziyordu. Türkler kurdukları direniş örgütleriyle bu saldırılara karşı koymaya çalışıyordu ancak mücadele yetersizdi. Adadaki gelişmeler Türkiye'nin de yakın takibindeydi. Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Salih Coşkun 1958'de terör örgütü EOKA'ya karşı bir örgütlenme için Özel Harp Dairesi Başkanı Tümgeneral Daniş Karabelen'i görevlendirmişti. Bu görevlendirmeden kısa süre sonra Türk Mukavemet Teşkilatı kuruldu. Rauf Denktaş ve Doktor Fazıl Küçük önderliğinde kurulan Türk Mukavemet Teşkilatı, yani kısa adıyla TMT, Kıbrıs Türklerinin can ve mal güvenliğini sağlamaya amaçlıyordu. Ayrıca Enosis'e karşı çıkmak, Türklere karşı yapılacak saldırıları püskürtmek ve ana vatana olan bağlılığı sürdürmek başlıca amaçları arasındaydı. TMT uzun yıllar gizli bir yapılanma olarak kaldı. Ankara ve Antalya'da eğitim kampları kuruldu. İlk hedef 5000 mücahidin eğitilip silahlandırılmasıydı. Rumlar tarafından anlaşılmaması için TMT'de görev alacak subaylar için kod adlar da belirlenmişti. 20 Temmuz 1974 sabahına kadar Kıbrıslı Türkler için EOKA'nın vahşice katliamlarına karşı savunma yapan Türk Mukavemet Teşkilatı 1 Ağustos 1976'da Kıbrıs Türk Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na dönüştürüldü. O günün mücahitleri TMT'nin önemini şu ifadeyle özetliyor. TMT kurulmasaydı Kıbrıs'ta Türk bulamazdınız. İşte Ayşenur Arslan ve onun gibiler ne TMT'yi bilir ne de Kıbrıs davasını. TMT olmasa Kıbrıs'ta tek Türk olmazdı. EOKA'nın katliamları TMT sayesinde önlendi. Hadi cahilsiniz, girip de Rauf Denktaş'ın anılarına, hayatına da mı bakmadınız? Yazık size, yahu bu kafanın yarın bir gün ülkeyi yöneteceğini düşünün. TMT'ye illegal diyen zihniyetin Kıbrıs davası olur mu? Cem Küçük.
Hayrettin Karaman. Hep geç mi kalacağız? Hem savunma, hem taarruz, hem tebliğ, hem davet için düşmanın kullandığı araçları kullanmaya ihtiyaç var. Gençlere ulaşabilmek için onlar en çok neyle meşgul iseler oraya ulaşmaya ve oradan onların kullandığı iletişim diliyle kendimizi anlatmaya, karışan kafalara ayar vermeye ihtiyacımız var. Geçen pazar yazımda bundan yarım asır önce sinema dilini ve sanatını kullanmaya olan zarureti idrak eden ve bunun için olanca güçlerini sarf eden birkaç gençten söz etmiştim. Bunların kahramanı İstanbul İmam Hatip'ten öğrencim, sonra dostum olan Ali Osman Emir Osmanoğlu idi. Benim yazım üzerine o da aynı konuda kısa bir yazı kaleme aldı. Ben de onunla yazışarak teşebbüsün nasıl sonuçlandığını ve sonra tek başına bir kurum gibi çalışarak neler yaptığını sordum.
Bu yazıda önce Peygamberimizin kendi çağında çok revaçta olan şiir sanatını davası için nasıl kullandığı hakkında TDV İslam Ansiklopedisinden birkaç paragraf aktaracağım, sonra Emir Osmanoğlu'nun yazısını vereceğim. Muhtemelen bir sonraki yazıda da onun mücadelesini kendi dilinden aktaracağım. Hassan bin Sabit'in İslamiyet'i kabul etmesiyle Müslümanlar, şöhreti Hicaz bölgesini aşıp diğer Arap topraklarına yayılmış olan güçlü bir şair kazanmışlardır. Hassan'ın bundan sonraki hayatı tamamıyla Resul-i Ekrem'in yanında geçmiş, en güzel şiirlerini onun için söylemiş, artık fahriyelerinde Allah'ın Resulü'nü savunmakla övünmüştür. Resul-i Ekrem'le birlikte Müslümanlar ilk dönemlerden itibaren Kureyşlilerin ve onları destekleyenlerin hem fiili hem de sözlü saldırılarına maruz kalmakta, müşrik şairlerin hicretten sonra da devam eden hicivleri onları üzmekteydi. Bu hicivlere aynı yöntemle karşılık vermenin gerekli olduğu kanaatine varan Resul-i Ekrem, Müslümanlardan bu konuda kendisine yardım etmelerini istemişti. Bu isteği Hassan bin Sabit, Kâb bin Malik ve Abdullah bin Revaha yerine getirmekle beraber, özellikle Hassan'ın hasımlarına yönelttiği cahiliye devrinin kokuşmuş değer yargılarını ve soy saplantılarını dile getiren hicivleri son derece etkili oluyordu. Böylece şiirleriyle İslamiyet'e büyük hizmetlerde bulunan Hassan hakkında Hazreti Peygamber, Hassan'ın fıtri kabiliyetini ve ilhamını Ruhul Kudüs teyit ediyor demiş, ayrıca onun için Allah'ım Hassan'ı Ruhul Kudüs ile teyit et şeklinde dua etmiştir. Bu sayede müşrikleri hicveden şiirleri Resulullah'ın bu hicivler onlara karşı oktan daha etkili olacaktır şeklindeki iltifatına mazhar olmuştur. Resul-i Ekrem Hassan'ın şahsına ve sanatına çok değer verirdi. Hatta şiirlerini okuması için ona Mescid-i Nebevi'de bir minber tahsis etmişti. Emir Osmanoğlu'nun yazısı. Eğitim, çare, metaverse, bilgisayar oyunları, film ve diziler, TV programları, okunacak kitaplar, dini bilgiler, rehberlik. Uzun bir başlık belki, açıklayacağım. Her yaştan insanların her zaman nasihate, tavsiyeye ihtiyacı vardır. Din nasihattir. Peki düşünen, bilen, konusunda uzman kişilerin insanlara en iyi, en güzeli, en doğruyu seçip sunması görevi değil midir? Öyleyse geç kalmadan harekete geçmeli ve gerekenler yapılmalıdır. Biraz açalım. Ailelerin en büyük sıkıntısı çocuklarının oynadığı oyunlar ve seyrettikleri şeylerdir. İşte yapılacaklardan biri her yaş için ayrı ayrı oynayacaklarının ve seyredeceklerinin listesi olacaktır. Dini bilgiler hep tartışılmakta ancak herkes tatmin olmayıp şüphe içinde kalmaktadır. TDV İslam Ansiklopedisi gibi mükemmel bir kaynağımızsa kimsenin aklına gelmemektedir. TV kanal bolluğundan insanlar ne seyredeceğini şaşırmaktadır. Özenle seçilecek programların tavsiyesi de önemlidir. Mesela evdeki hanımların çok büyük kısmı cuma hutbesi ve namazının ülkemizde iki ayrı yerden ve kanaldan naklen yayınlandığını bilmemektedir.
Netflix, Prime gibi dizi film siteleri dünyayı kasıp kavurmaktadır. Metaverse, sanal dijital dünya kurulmaktadır. Bizler de şu diziler, şu filmler seyredilmeli gibi alternatif bir tavsiye listesi sunmamız ve dijital dünyaya karşı alternatif göstermemiz gerekmektedir. Her yaşta okunacak kitaplar vardır. Okul sıralarında bize samimi hocalarımız şunları okuyun diye liste verirlerdi. Biz de okuduk, bilgilendik. İşte bu teşebbüsün yapacağı tavsiyelerden biri de yetkili bir heyetin bu kitapları tavsiyesi olacaktır. Bu misaller çoğaltılabilir. Eğer bu önemli hizmetin yapılmasının gerektiğine inanılıyorsa öncelikle altyapısı güçlü bir platform kurulmalıdır. Bu platforma girenler ihtiyaçları olan her türlü tavsiyeyi doyurucu bir biçimde elde etmelidirler. Kısaca sunduğum bu projenin çok detayı vardır. Hazırlık, altyapı, heyetler, sunum gibi konularda çok emek vermek gerekir. Hizmet aşkı ile ihtiyaç olan bir şeyi sunduğunuzda mutlaka bir karşılığı olacaktır. Bu kurumun uzun ömürlü olması için mutlaka özel kişiler tarafından kurulması lazımdır. Artık duyarlı zenginlerimizin de var olduğunu görüyoruz. Netice olarak geç kalmadan sadece alternatif değil, eğitici, yönlendirici bir platform kurulmasının vazifemiz, mesuliyetimiz olduğunu ve ancak bu şekilde gençlerimizle bağımızı güçlendireceğimizi düşünüyorum. Hayrettin Karaman.